Herkese Nettech'ten merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dönüştürücülerimizi tanıtacağım. İki tane USB çıkışımız var. Bir SD bir de micro SD girişimiz var. Thunderbolt girişimiz var. 4K HDMI girişimiz mevcuttur. Bilgisayara bağlantı kısmı da Type-C'dir. Diğer Health ürünümüzde de aynı şekilde 3 tane 02 USB girişimiz mevcuttur. Bir tane de 03 USB girişimiz mevcuttur. Aynı zamanda burada da SD giriş, micro SD giriş vardır. HDMI girişimiz var. Type-C girişi var. Aynı anda AUX girişimiz vardır. Bilgisayara bağlama kısmımızda Type-C girişidir. Bu tarafta da VGA ve Ethernet girişimiz mevcuttur. En çok sorulan sorulardan biri de telefonumuzu TV'ye aktarabiliyor muyuz bu ürünle? Evet arkadaşlar, telefonlarınızı TV'ye aktarabiliyorsunuz rahatlıkla. Sizler de 57.000 çeşit ürün için Nettech